Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yaptığım bir kitap alışverişini paylaşmak istiyorum. Aslında şöyle oldu. Şimdi anlatayım baştan. Ben İstanbul'daydım daha. Kitap alışverişi yapacaktım. Yani hepsi burada da bir indirim vardı. 4 kitap 100 liraydı. Epsilon yayınlarındaydı bu indirim. Sonra 4 tane kitap aldım. İstanbul'daydım. O yüzden Bolu'ya gelecektim. Bolu'ya sipariş verdim. Bolu'ya geldi. Ama sadece 4 kitap olduğu için videosunu çekmedim. Çünkü yani alakasız olacaktı biraz. Bu arada oje yeni sürmüştüm. Mahvettim ya. Neyse o 4 kitabım bayağı olmuştu geleli. Sonra önceki günde Ecmen Soylu bir hikaye atmış. Yani <laughs> gerçekten benim bu influence olma hızım beni benden alıyor. Neyse biliyorsunuzdur belki Once Upon a Broken Heart kitabın ve ikinci kitabını Ecmen Soylu çok seviyor ve beni de influence etti. Ben onun İngilizce olanını alacaktım aslında. Ama 600 küsür lira gibi bir fiyatı vardı. Neyse işte Türkçesi basılmış dedi Dex'ten. Ben de Amazon'dan iki tane onları aldım. Bunlar bir de şöyle 50 lira indirim varmış Amazon'da. Hala var mı bilmiyorum. Yani zaten dün sipariş vermiştim. Dün varsa bugün de vardır muhtemelen. 50 lira indirim vardı. İşte 150 liraya falan geldi ikisi. Gayet iyi. Dediğim gibi İngilizcelerini almak istiyordum ama neyse şimdi onları da size göstereceğim. İlk önce şu açmış olduğum şu 4 Epsilon'dan aldıklarımı önce göstereyim. Sonra da diğer ikisini göstereceğim. Morbius, Yaşayan Vampir kitabını aldım. Ben vampir kitaplarını çok seviyorum bu arada. Burada da bir sürü kitabım var. Okuduğum, burada bıraktım. Ama uzun zamandır vampirli bir fantastik kitap okumamıştım. O yüzden bu kitabı seveceğimi düşünüyorum açıkçası. Ben zaten fantastik kitapları seviyorum aslında. Bir tek Harry Potter'ı <laughs> sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama Harry Potter'ı bir sevemiyorum. <laughs> Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Vampirli böyle kitapları severim genelde. Daha sonra <laughs> ay bir odaklanamadım nedense bu videoda. Neyse. İkinci kitabım, daha sonra da aldığım bir diğer kitap Lydia'nın İkinci Hayatı isimli bu kitap. Yazarı kimmiş? Josie Silver. Evlenmek üzere olan bir çiftin Freddie ve Lydia evlenmek üzereler ve Freddie trafik kazasında hayatını kaybediyor. Biz de bundan sonraki süreçte Lydia'nın hayatını okuyoruz. Lydia'nın ikinci hayatı, yani Freddie öldükten sonraki hayatını konu alan bir kitap. Genel anladığım kadarıyla yaz üzerine kurulu bir kitap olacak. Umarım yani <laughs> çok bunaltıcı bir kitap değildir. Çünkü şu an hiç bunaltıcı kitap okuyacak havamda değilim. Bunları da alalı bir ay geçti, daha açmadım, okumadım bile ama yani zaten bunaltıcı kitap okuyacak havamda değilim şu an. Şu an o şeyde değilim, evrede değilim. Zaten ben İstanbul'dayken en son Harry Potter'ın ikinci kitabını okuyordum. Sırlar Odası galiba.
Hala onu okuyorum. <laughs> Bitiremedim işte. Yani Harry Potter bilmiyorum. Ben diğer kitaplarını almayacağım ya. Okumuyorum ki. Okuyamıyorum yani. Gereksiz. Neyse sonra bir de Türk yazardan bir kitap aldım. Beyza Özaydın'ın Sahte Güz isimli kitabını aldım. Wattpad'den çıkmış bir kitap. Zaten ben Wattpad'de de biraz başlamıştım ama okumadım sonra. Beyza Özaydın'ın hangi kitabını okudum? Şeyi okudum. Kiraz Benimle Yan. Aynen. İlk önce Kiraz Mevsimi, sonra Benimle Yan olmuştu. Wattpad'deyken okumuştum. Daha kitabını almadım yani Benimle Yan'ın. Aa, posteri de varmış bu arada. Fenlerine duyurulur. Posterli bir kitap. Beyza Özaydın'ın ben kalemini çok seviyorum bu arada. Dediğim gibi Wattpad'de Benimle Yan'ı okurken aşırı eğlenceli bir kitaptı. Tamam, çok klişe dolu, çok böyle yani ergen kitabıydı. Bad boy falan böyle ama aşırı eğlenceliydi bence. Zaten benim Wattpad okuduğum zamanlar yani Wattpad bayağı iyiydi bence ya. Ben seviyordum yani. Çok sarıyordu ya. Of, inanamıyorum. Lisedeyken o kadar çok sarıyordu ki durmadan derslerde kitap okuyorduk gizli gizli. Süper, gerçekten süper zamanlardı. Benim hayatımın en iyi zamanlarından biriydi. Epsilon yayınlarından son aldığım kitap da Vahşi Kızlar isimli Rory Power'ın yazdığı bir kitap. Aa, bu çok değişik bir kitap. Arkadaşlar okul karantinaya alınıyor ve herkes şekil değiştiriyor. Yani öğretmenler sonra öğrenciler yavaş yavaş şekil değiştirip ölmeye başlıyorlar falan. Gerçekten güzel bir kitaba benziyor bu arada. İyi, çok çok iyi bir kitaba benziyor. Ben bunu direkt okumak istedim şu an. Şöyle iç cildine de bakacağım. Kapağı da tatlı. Güzel, hoşuma gitti. İç cildine de bakacağım. Arkadaşlar iç şöyle. Ay ben bu kitabı gerçekten kapağı da şöyle koyu yeşil. Aa. Ya açıkçası çok bakmadan almıştım. İndirim var zaten. Yani 25 liraya geliyor bir tanesi. 25 liraya alabileceğim max verimi almışım yani. Bu kitabı en kısa zamanda okuyacağım. Bu arada artık şey de yapmak istiyorum ama tabii bunun için bir önce kitap okumam gerekiyor. Okuduğum kitapları yorumladığım videolar da çekmek istiyorum. Çünkü benim izlemek aşırı hoşuma gidiyor ve yorumlamak da hoşuma gidiyor. Ama tabii bunun için önce kitap okumam <laughs> gerekiyor. Önce şu Harry Potter'ı bitirip kurtulup sonra okumak istiyorum. Şimdi Amazon'dan gelenleri hemen açıyorum. Zaten söyledim isimlerini falan ama neyse tiplerini göstereyim. Belki bilmeyeniniz vardır. Eğer bilmeyeniniz varsa Ecmel Soylu'nun profilinden İngilizce baskılarını da görebilirsiniz zaten. Ben İngilizce baskısını da Amazon'dan alacaktım ama dediğim gibi 600 liraya falan geliyordu. O yüzden Yani şu an 600 lira, bir tanesi 600 liraya geliyor bu arada. Şu an onu vermek istemedim açıkçası. Ve Amazon harbiden hak ediyor ya. Hak ediyor yani. Ne bu kadar hızlı kargo bilmiyorum. Daha dün öğleden sonra sipariş verdim ve bugün sabah geldi. Şok. Ben annemin elbisesi geldi sanmıştım. Ay ojelerimi mahvettim ya. Sonunda açtım. Arkadaşlar ilk kitabımız bu. Kırık Bir Kalp. İngilizcesi de Once Upon a Broken Heart olarak geçiyor. Eğer İngilizcesini almak isterseniz. Bayağı ince bir kitapmış bu arada. Birazcık şuraları hasar görmüş. Çünkü direkt sadece kutunun içindeydi. Hiçbir koruma yoktu. Bu bir aşk hikayesiymiş. Kız karakterimizin hayatının aşkı farklı birisiyle evleniyor ve bu da bundan sonrasında kız karakterimizin aldığı yolu okuyoruz biz de bu kitapta. Sonsuza dek mutlu olmak için neleri feda edersin diyor. Bu kitabı da çok seveceğimi düşünüyorum bu arada. Tam benlik kitaplar işte. Ben yemin ederim. Ecmel Soylu ile yani zevklerimiz o kadar uyuşuyor ki şaka gibi. Yani beğendiği her şeyi beğenir mi bir insan? İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz birisi. İkinci kitabımız da Hiç Bitmeyen Masal. Bu kitabın devam kitabı. Bu Kırık Bir Kalbin devamı. İkinci kitapta aradığı aşktan bir ihanet görüyor sanırım baş karakterimiz ve bu kitapta da bu olaydan sonra olanları okuyoruz anladığım kadarıyla. Zaten bu kitaplar, yani bu seri bayağı ünlü bir seri. Az önce bir yabancı bir booktuber'ın videosunu izlemiştim. O da aynı kitaplardan bahsediyordu. Çok sevdiğini falan söylüyordu. Zaten onda ilk duydum yorumunu. Hani şey dedi işte hayatının aşkı farklı birisiyle evleniyor falan filan diye ondan duymuştum ilk başta. Bu kitapları da aşırı merak ediyorum. Yani ilk önce şunu, sonra şu ikisini okuma ihtimalim çok yüksek. Sonra Beyza Özaydın'ınkini okuyacağım. Onu aşırı merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi Beyza Özaydın'ın kalemini yani ben çok seviyorum. Bence ne çok ağır ne çok hafif, böyle tam gençlik kitabı yazıyor yani kız bence. Öyle. Şimdi kitaplarım bu kadardı arkadaşlar. 6 tane kitap aldım yeni. İstanbul'a gideceğim haftaya. O yüzden bu kitapları annemler sonradan getirecek. Çünkü benim valizim çok dolu ve ben bunları taşıyamam. Sonraki haftalarda annemler geldiğinde getirecekler. Evet, böyle kısa bir video oldu. Güzel aldığım kitapları göstermek istedim. Kitap videoları çekmeye bayılıyorum ya. Hem böyle kitaplar hakkında konuşmaya hem böyle kamerayı açıp konuşmaya bayılıyorum ya. Ben gerçekten yani bilmiyorum, spiker falan mı olsaydım bir şey, böyle kamera önünde bir şey olsaydım bilmiyorum ki.
Böyle dedim, ben artık gerçekten kitap yorumladığım videolarda çekeceğim. Yani bunu çok heves ediyorum nedense. Çok istiyorum yani. Burada arka plan falan güzel. İstanbul'da böyle arka plan yapamıyorum. Ama bu sene inşallah birazcık evi değiştirmeyi düşünüyoruz. Eğer olursa. Aha, bu arada <laughs> önceki videoda yurda başvurduğumu söylemiştim ya, yurt çıkmadı. Evde devam ediyorum. Onun da haberini vermiş olayım. <laughs> Böyle arkadaşlar, hayatım bu şekilde devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Birazcık çok dağıldığım bir video oldu ama yani konudan konuya atlıyorum. Dayanamıyorum. Bilmiyorum neden böyle olduğunu. <laughs> Heyecanlı bir insanım ve hızlı konuşuyorum. Şu hele ki gerçekten diksiyon dersine mi yazılırım artık bilmiyorum ama şu hızlı konuşmama bir çare bulmam lazım. Yani gerçekten beni bile rahatsız ediyor. İzleyenlerin kim bilir ne kadar rahatsız ediyordur yani. Buna bir çare bulmam lazım gerçekten. Ne yapacağım bilmiyorum. Aslında fark edince yavaşlatmaya çalışıyorum kendimi ama çok da yavaşlatamıyorum da yani. Hani devam ediyorum yapmaya. Hızlı hızlı konuşmaya devam ediyorum. Bu birazcık beni sinir ediyor. Şu an tek sinir olduğum özelliğim bu diyebilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoyu kapatıyorum. Şimdi kitap okuyacağım. Şu Harry Potter'ı bitirirsem hayatım düzene girecek gibi hissediyorum. Gerçekten lanetli bir kitap. Yani ben bilmiyorum. Şu an Harry Potter sevenler lütfen bana kızmasın ama bu tabii ki de kişisel bir tercih. Hani kişisel bir seçenek. Yani herkesin zevkleri uyuşmayabilir. Farklı hayatlar, farklı kültürler falan. <laughs> Neyse işte sevmiyorum arkadaşlar. Ne kadar okusam da, okumaya çalışsam da, izlemeye çalışsam da sevmiyorum. Sevmiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Sevmiyorum. Yok. Böyle. Bu videoyu da en kısa zamanda, yani bugün editlemem herhalde. Çünkü bugün pek editleyecek havamda değilim ama en kısa zamanda editleyip paylaşacağım. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana tavsiye edebileceğiniz kitaplar varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Çünkü artık kitap okuduğum alana geri dönmek istiyorum. Bol bol kitap okuduğum alana <laughs> geri dönmek istiyorum. O yüzden de sizin tavsiyelerinize açığım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.
Öyle bir var biliyor musunuz? Bir şeyde öpücük yapmadan durayım, değil mi?
Öptüm arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ay, makyajım güzel olmuş bugün. Hayatımın aşkıyla tanışırım inşallah.